Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz.
Şöyle unumu da artık elime alabileceğim sıcaklığa geldi.
Bugün sizlerle harika bir ekşi mayalı ekmek yapacağız.
Şöyle
Hem de evimizin temizliğini. Öyle günlerce uğraşıp ekşi maya hazırlamanıza gerek yok artık, biliyorsunuz ki. Artık marketlerde de ekşi mayalar satılıyor. Evet, yani günlerce uğraşıp ekşi maya yapacağım diye uğraşmanıza gerek yok. Oldu olmadı derdine de gerek yok. Marketlerden aldığınız mayayla da çok güzel ekşi mayalı ekmek yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi içerisi puf puf, mis gibi kabarmış ve mis gibi ekşi mayalı ekmek kokusu.
hala buram buram.
Gerçekten harika bir kokuydu. Geçelim yapımına. Öncelikle üç yüz otuz mililitrelik suya ihtiyacımız var. Bunu bir tartıyla da yapabilirsiniz. Eğer evinizde tartı yoksa onun için de iki yüz mililitrelik bardaklardan bir parmak eksik olacak şekilde suyumuzu, oda ısısındaki suyumuzu e, ayarlıyoruz. Ve beş yüz mililitrelik de e, beş yüz miligram pardon e, unumuzu da ayarlıyoruz. Bu da yaklaşık dört su bardağı un ile e, una tekabül ediyor. Sizler için e, bardak ölçüsünde ayrıca almayı tercih ettim. Çünkü herkesin evinde bir tartı olmayabiliyor.
üç yüz otuz milim bir kaşık su bardağından şu kadar eksik
Öncelikle suyumu ilave ediyorum. E, unum dediğim gibi iki, bu bardaklarda iki bardaktan şöyle bir parmak eksik olacak şekilde suyumuzu ilave ediyoruz.
su kullandım. Şimdi içerisine
Üzerine bir tatlı kaşığı tuz,
bir,
bir yemek kaşığı sıvı yağ
bir yemek kaşığı,
ve bir pakette ekşi mayalı ekmek harcı, yani mayası ilave ediyoruz. Marketlerden kolaylıkla temin edebilirsiniz dediğim gibi.
bir paket ekşi maya ekmek harcı kullanıyorum.
Ben marka belirtmek istemiyorum. İstediğiniz e, markanın alabilirsiniz tabii ki.
Kullanıyorum ve beş yüz gram unumu önce yarısını ilave ediyorum.
Ve unumu da ilave ediyorum. Ben e, biliyorsunuz kolumdaki sıkıntıdan dolayı e, bu yoğurma işlemlerini e, makinede yapıyorum ama öncesinde şöyle bir tahta kaşığımla toparlıyorum.
Şöyle bir iyice karıştırıyorum.
Unumun ilk etapta yarısını ilave ettim.
Ve kalan unu da
Kalan yarısını da ilave ediyorum. Tam ölçülü bir tariftir.
tekrar kaşığımla şöyle bir karıştırıp yoğurmaya alıyorum.
İnanın e, hem yumuşacık olacaktır hem de e, mis gibi kokan bir ekmeğiniz olacak. Evimizin tertemizliğinde içerisine ne koyduğumuzu bilerek. Evet, hamurumu toparlıyorum ve yoğurma makinama göndereceğim. Eğer yoğurma makineniz yoksa ne yapabilirsiniz? Tabii ki elinizle yoğurabilirsiniz. Asla un katmayan, e, un katmadan elinizle ya da tezgah üzerinizde bunu çek bırak çek bırak hareketiyle yapabilirsiniz.
Şimdi yoğurmaya gönderiyorum.
Ekmek mayası e, yoğurması, yani ele yapışan hamurları esnetip üstüne bırakarak, esnetip üstüne bırakarak, yani tezgaha vura vura e, yaparsanız çok daha iyi sonuçlar alırsınız.
Evet, gördüğünüz gibi hamur yoğruldukça daha esnek hale geldi.
Çünkü yumuşak hamurlar ele yapıştığı için birazcık zordur yoğurması.
Evet, ekmek hamurum iyice yoğruldu. Şöyle kıvamını göstermek istiyorum.
Bu şekilde akışkan, elinize yapışan bir hamur elde etmeniz gerekiyor.
Bakın ele Yapışan, yumuşacık bir hamur elde ediyoruz. Şimdi hamurumun mayalanması için
Hamurumuzun üzerine bir streç filmle kapatıyorum. Her yerinin hava almamasını sağlıyorum. Bu şekilde daha hızlı mayalanmasını sağlıyoruz. Çünkü içerisindeki e, mayanın dışarıya herhangi bir saçılması olmadığı için, yani hava almadığı için mayalanma süresi çok daha kısa oluyor.
filmle kapatıyorum. Hamurumu mayalanmaya bırakıyorum.
Yani bir kapak kapattığınızda kenarları biraz daha tabii ki hava aldığı için mayalanma süresi biraz daha uzayabiliyor. Hamurum mayalandı. Mayalandıktan sonra pişireceğim kaba ben bir tane borcam kullandım bunun için. Yuvarlak e, bildiğimiz bu tencere borcamlarından kullandım. Büyük boy olanlarından. Ve kenar kısımlarını bu şekilde kesiyorum ki e, fırınıma herhangi bir e, deyip herhangi bir ateş çıkmasını engellemek için.
Tamam, güzelce.
Evet, gördüğünüz gibi hamurum mayalandı, iki katına çıktı. Bir hamur kartı yardımıyla mayamı toparlıyorum ve o içerisindeki maya kokusunun gitmesini sağlıyorum. Böyle kartlar sıyırma işlemlerinde de çok işimize yarıyor. Hem de elimize çok fazla yapışmamasını sağlıyor. Daha kolay hareket edebilmemiz için. Tezgahımı bolca unluyorum çünkü ekmeğimiz çok yumuşak ve ele yapışan bir hamur olduğu için yoğurma işlemimiz de bolca un kullanıyoruz toparlarken.
Soğuması lazım Firdevs'cim, soğudu mu?
Evet, hamurumu tezgahımın üstüne alıyorum ve kabımı da iyice sıyıracağım. Şimdi alttan içe doğru, dıştan içe doğru, dıştan içe doğru olacak şekilde hamurumu toparlıyorum ve bir e, beze haline getiriyorum. Dıştan içe, dıştan içe, dıştan içe olacak şekilde bu şekilde katlama işlemini yapıyoruz. Ve hazırlamış olduğum fırın kabının içerisine tam ortasına olacak şekilde bırakacağım. Ve bırakırken de alt kısmının üste gelmesine özen gösteriyoruz. Tekrardan bir unlama yapıyorum ve dikkatli bir şekilde alıp pürüzsüz yüzeyi üze gelecek, üste gelecek şekilde kabımın içerisine koyuyorum ve üzerine bir sofra bezi ya da bir örtü örterek mayalanmasını sağlıyorum ve tam ortasından keskin bir bıçak yardımıyla bir çizgi oluşturuyorum.
Evet, ekmeğimizi tekrar mayalayıp gördüğünüz gibi ekmeğin ortasına bir
Burası ekmeğimizin kabarma yeri olacak.
Şimdi yüz seksen derece fırına,
İsterseniz artı şeklinde de yapabilirsiniz ve yüz seksen derece fırında bu şekilde güzel bir şekilde kızarana kadar pişiriyoruz.
evet, gördüğünüz gibi güzel bir şekilde ekmeğim pişti. Çok güzel bir şekilde de kabardı.
Lütfen e, fansız bir fırında pişirin ki ekmeğiniz yavaş yavaş ve içini çeke çeke pişsin.
Şöyle tarafından tutuyorum. Dikkatli bir şekilde.
Kabından çıkartıyorum herhangi bir buharlaşma olmasın diye ve e, oda ısısına gelene kadar birazcık bekliyorum. Size gösterebilmek için ben kaynar kaynar aldım ama birazcık elim yandı. Ama olsun, sizler için bu görüntüyü görmenize değer. Sıcağıyla beraber fırın kağıdımı da e, çıkartacağım.
Şöyle bir e, el bezi yardımıyla tutup hemen çektiğimde gördüğünüz gibi çok rahatlıkla e, çıktı.
Evet, alt tabanında gördüğünüz gibi güzel bir şekilde pişti.
Altı da çok güzel, nar gibi kızardı.
Üst kısmı da çok güzel bir şekilde pişti. Çok sıcak henüz.
Evet, ekşi mayalı ekmeğim hazır. Sıcak sıcak, pufur pufur.
Ekmeğim ne kadar güzel bir şekilde pişti.
Ev mis gibi ekşi mayalı ekmek koktu yaparken. Buraya kadar izlediyseniz yoruma bir kalp, çiçek, böcek, emoji koyarsanız çok sevinirim.
Çok güzel bir şekilde birazcık soğumasını bekleyeceğim.
Ee, sevdikleriniz için paylaşmayı da lütfen unutmayın.
Evet. Şöyle ılındı, artık elime alabileceğim sıcaklığa geldi. Şöyle
Evet, ne kadar yumuşacık olduğunu göstermek istiyorum. Henüz burada hala tam e, soğumuş değil.
yumuşaklığını göstermek istiyorum.
Hafif elimi yakan bir cinstendi. E, ama ben e, birazcık acele ettim size göstermek için.
Bakın alt katmanı da çok güzel bir şekilde oldu.
Alt kısmı gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde pişti. Ve keskin bir bıçak yardımıyla e, kesip içerisinde size göstermek istiyorum. Ben dediğim gibi biraz sıcak e, yaptığım için birazcık kıvamını gösterirken e, tam istediğim sonucu gösteremedim aslında sıcak olduğu için. Ama ona rağmen e, içerisi gerçekten çok güzeldi. Hemen arasına bir tereyağı, bir peynir koyup insan yemek istiyor. E, şimdiden yapacak, yiyecek olanların hepsine afiyet şifa olsun diyorum.
Vallahi buram buram.
E, umarım sizler de deneme fırsatınız olur. Gerçekten bakın yumuşaklığına, lezzeti e, gerçekten çok güzeldi.
Şu bir dilim daha keseceğim.
E, umarım deneme fırsatınız olur. Lütfen göz hakkınızı e, helal edin. E, video çekerken çok imtina ediyorum aslında ama bu işim gereği yaptığım için e, mecburen yaptığım bir e, sunum oluyor.
Ben şöyle tekrar iç dokusunu da göstermek istiyorum. Gerçekten çok güzel oldu ekmeğimiz. Evet, ekmeğimiz bu şekilde yumuşacık.
E, lütfen affedin. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim.
Dokusu gerçekten harika bir dokusu oldu.
Yeni tariflerimde, yeni videolarımda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.
Evet, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.